Mekanları lezzetle buluşturan Hüner Endüstriyel Mutfağın dizayn ettiği Oğuzeli Belediyesi'nin Lezzet ve Kültür Merkezi Seyir Teras Kafe'de saç kavurma yaptık. İşimize biraz da eğlence kattık.
Hüner Endüstriyel Mutfak'tan herkese merhabalar. Ben şefiniz Mehmet Akif Büyük. Bugün Oğuzeli Belediyesi'ne ait Seyirtepe Teras Kafe'deyiz. Burada sizler için saç kavurmasını yapacağız. Buyurun hep beraber saç kavurmasını yapmaya.
dört kişilik saç kavurma için malzemelerimiz: üç yüz altmış gram kuzu eti, üç adet yeşil biber, üç adet al biber, üç adet domates, beş altı diş sarımsak, yirmi gram sıvı yağ, elli gram tereyağı, yeterince tuz, pul biber, karabiber, kekik, sunum için yufka ekmeği, firik pilavı. Keskinleştirdiğimiz bıçağımızla yeşil biberlerimizi, al biberlerimizi küp küp doğruyoruz. Plan proje montajına özenle tasarladığımız mutfağımızda domateslerimizi önce soyuyoruz, sonra küçük küçük doğruyoruz. Sarımsaklarımızı özenle doğruyoruz. Wok tavamıza sıvı yağımızı döküp ocağa alıyoruz. Isınan tavamıza mini kuşbaşı doğranmış kuzu etlerimizi ekleyip pişiriyoruz. Her şeyin yerli yerinde dizayn edildiği mutfağımızda Akif Usta ateşin ritmiyle etlerimizi dans ettiriyor. Eklemeyi de unutmuyor. Eti yüksek ateşte hızlı hızlı pişirirseniz etler daha yumuşak olur. Sonra sırasıyla etin üzerine al biberimizi, yeşil biberimizi, domatesimizi ve sarımsağımızı ekliyoruz. Bütün malzemeleri ekledikten sonra tuzumuzu, kırmızı biberimizi, karabiberimizi, kekiğimizi ekliyoruz. Servis yapacağımız saç tavamızı ısıtıyoruz. Lezzet versin diye tereyağımızı eritiyoruz. Saç kavurmamızı ekliyoruz. Yöreye özgü firik pilavı ve Oğuzeli annelerinin ev ekmeğiyle servis ediyoruz. Afiyet olsun. Hüner Endüstriyel Mutfak. Endüstriyel mutfakta profesyonel çözümler.